Yemeğinizi getirdim Taylan Bey.
Sağ ol Ceylan.
Geçmiş olsun.
Ceylan. Sana bir can borcum var artık.
Ben insanlık görevimi yaptım Taylan Bey. Bir borcunuz yok.
Taylan?
Tekrar geçmiş olsun.
Saim Bey'le görüştüm, akşamüstü uğrayacakmış. Kendini çok yormamanı söyledi. Yemeğini yedikten sonra Müjgan ilaçlarını getirecek. Hadi bakalım bir şeyler ye artık. Hadi, hadi.
Sonra yerim. Şimdi yemeyeceğim.
Ceylan Taylan'ı tamamen etkisi altına almış. Kız onunla ilgilenmiyor diye neredeyse oturup ağlayacak. Keşke o kızı geri getirmek için bu kadar uğraşmasaydım.
Oğlunun hastanede geçirdiği krizi hatırlatmak istiyorum sana. Ne yapıyorsun? Bence sen bırak artık bu işlerin peşini. Belki de Taylan'a iyi gelecek bu kız.
Melis sen iyice delirdin. Ben böyle bir şeye müsaade eder miyim?
Etsen iyi olur. Sen görmüyorsun ama oğlunun hali beni korkutuyor.
Taylan'a istediğini verirse onun hevesinin kaçacağını biliyordu. Oyunu doğru oynadı. Tamam. Eğer o zor kızı oynuyorsa ben de onun buradaki hayatını zorlaştırırım.
Abla yapma. Niye uğraşıyorsun?
Melis sakın karışma. Yoksa senin hayatını cehenneme çeviririm biliyorsun.
Biliyorsunuz, anlatacaklarınız burada ve sadece ikimizin arasında kalacak.
Ben 10 sene önce...
Tamam. Ben size hemen bir mail gönderiyorum konuyla ilgili. Tamamdır.
Aa, Melis Hanım size bunları göndermişler mağazadan.
Ha? Evet. Bu asıl istediğim. Al. Bu da senin olsun.
Gerçekten mi? Ay Melis Hanım çok iyisiniz. Yani <laughs> melek gibi kalbiniz var vallahi.
Benim. <laughs> Melek gibi. Asıl senin o mahalleden getirdiğin kız melek gibi. Aa, niye öyle yaptın Aytül'cüğüm? Kötü bir insan mı Ceylan?
Yani kötü değil tabii ama bir havalar, haller. Kendilerini bir şey zannediyor bunlar.
Peki bir sevgilisi falan varmış galiba, öyle değil mi?
Ömer sözlüsü.
Çok mu seviyorlar birbirlerini?
Çok. Da. Hayır siz kim köpeksiniz de yani böyle açlıktan nefesiniz kokmuş hala aşk meşk. Yanlış mıyım Melis Hanım?
Doğrusun. Aytül'cüğüm tam anlatsana, neyin nesiymiş bu Ömer?
Şimdi bu Ömer daha önce Kars'ta çalışıyordu.